Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte nasıl böyle Play Store'dan ücretsiz veya Apple Store'dan ücretsiz bir uygulama göstereceğim. Bu uygulamayla videolarınızı düzenleyebilirsiniz. Böyle yazılar koyabilirsiniz. Ben bu uygulamayı yükledim. Böyle kanalım böyle kanalı olanlar için faydalı bir uygulama. Uygulamamızın adı ekran kaydedici. Giriyoruz. Giriyoruz arkadaşlar. Giriyoruz. Böyle bir yazısı var arkadaşlar. İkinci adı da bu. XR Recorder. İkinci adı bu arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Buradan fotoğraflarınızı düzeltebilirsiniz. Benim 4,79 GB boş yerim var. Bu kadar şey yapabilirim. Daha çok arkadaşlar. Bu kadar gösteriyor bu uygulamada. Ben hiç fotoğraf çekmediğim için buradan düzeltebilirsiniz. Veya tüm video düzenleyin yazıyor. Fotoğraf, video düzen, video ve fotoğraf birleştir. Tüm videolar birincisi falan var arkadaşlar. Böyle güzel bir uygulama. Bu videom bu kadardı. Videomu beğendiyseniz kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Hoşça kalın.